beş, yetmiş, seksen beş kilogram birinci tur. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyoruz maşallah. Allah derman versin.
Minikler, minikler kırk kilogramda güreş yapacak pehlivanlar sahaya. Minikler kırk kilogram sahaya.
Mehteran. Evet, Elmalı Alıç Yaylası Er Meydanımıza şu anda eski ağalarımızdan şu anda Bursa İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Ali Çil Beyefendi teşrif etmiştir. Kendisine belediye başkanımız ve tertip komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Hani alkış!
Evet, minikler kırk kilogram çok acele sahaya.
Sağ olun, var olun. Mehter vur. Mehteran.
Hocam boy salımına gel hocam.
Mehter, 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 Mehter. Değerli misafirler, kıymetli güreş severler, şu anda Alıç Yaylası Er Meydanımızda Tarımsal Kooperatif Başkanı Sayın Süleyman Demircan Beyefendi teşrif etmiştir.
Minikler kırk kilogramda.
Kendisine Tertip Komitesi adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, minikler kırk kilogram. Oğlum biraz çabuk olun. Minikler kırk kilogram. Mevlüt Nurigil.
Hasan Yıldırım. kırk kilogramda Hasan Yıldırım. Polat Ayvazoğlu.
Yunus Emre Çağlayan, minikler kırk kilogram. Mesut Şehzade.
Sağlıkçılar. Davulcular. Sağlıkçılar. Sağlıkçılar geldi.
Minikler kırk kilogram ikinci tur. Çok acele meydanda yerinizi alınız. Minikler kırk beş kilogram çok acele meydanda yerinizi alınız.
Davulcular. kırk beş elli kilogram hazırlansın. kırk beş elli kilogramda, kilogramda güreş yapacaklar hazırlansın.
Minikler kırk kilogram, kırk beş kilogram çok acele meydanda yerinizi alınız.
kırk kilogramda galip gelenler ismini yazdırsın. Davulcular, davulcular. kırk kilogramda galip gelen pehlivanlar cetvele isminizi yazdırınız. kırk beş kilogram pehlivanları. Davulcular.
Hocam adam döndü ya.
Evet, kırk beş kilogram güreşleri. Allah Allah. İllallah Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin. elli beş kilogramla güreş yapacak pehlivanlar. elli beş kilogram. Minikler elli beş kilogram. elli beş kilogram sahaya.
Davulcular elli beş kilogramda güreş yapacak pehlivanlar er meydanımıza. Şu anda misafirlerimiz er meydanına gelmeye devam ediyor. Şu anda er meydanımızda Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Kurul üyemiz Sayın Hayrettin Demircan er meydanımıza şeref vermiştir. Belediye Başkanımız adına, tertip komitemiz adına hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde Adliye Köy Muhtarımız Sayın Ahmet Gül, Kemaliye Köy Muhtarımız Sayın Recep Garip er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz.
Alo.
elli beş kilogram. Evet, elli beş kilogram güreşleri. Allah Allah illallah Muhammed Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Minikler otuz beş altmış beş kilogram çok acele meydanda yerinizi alınız. Minikler otuz beş, minikler elli beş, otuz beş.
Minikler otuz beş kilogram.
Çok acele meydanda yerinizi alınız. Minikler otuz beş. Miraç Çaldıran, Düzce, Umutcan Yılmaz Balıkesir, İsa Yargın, Yusuf Kurt, Çınar Aras Esenboğa, Şahin Gürali, Muhammed Kuba, Can Şahin. Bu pehlivanlar çok acele meydanda yerini alsınlar. Minikler otuz beş.
Umutcan Yılmaz minikler otuz beş kilogram. İsa burada. Mehteran, Mehteran. Minikler otuz beş kilogram ikinci tur. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Geleceğin şampiyonlarına hep beraber alkışlarla diyoruz maşallah. Allah derman versin. Yılmaz Tülü. Polat Ayvazoğlu kırk kilogram minik. Polat Ayvazoğlu minikler kırk kilogram, çok acele er meydanda yerinizi alınız. Gelmediğiniz takdirde hakkınız zayi olacaktır Ayvazoğlu. Minikler Mehteran, Mehteran, minikler kırk beş, altmış, yetmiş, seksen beş, çok acele er meydanda yerinizi alınız. Vur Mehter.
Davulcular, pehlivan arkadaşlar, kilolarınız anons edildiği zaman hazır olun. Bu bağlamda minikler altmış kilogram, kırk beş kilogram, yetmiş seksen beş kilogram sahaya. Minikler altmış beş, minikler altmış, minikler yetmiş seksen beş kilogram sahaya. Arkadaşlar anonslara dikkat edelim. Minikler altmış kilogram hemen gelsin. Minikler altmış kilogram. Mehmet Ali Bayçon.
Oğlum konuş demedik, taktik vermedik. Suyunu.
Mehmet Ali Bayçon altmış kilogram.
Bak Elhan, arkasına geç, tamam mı? Hadi. Gel oğlum. Elhan. Bak. Elhan dediklerimi yap.
Ömer Naci. Ömer Naci. Kemal Aydemir. Kemal Aydemir. Kemal Aydemir.
Elhan pes etme.
Minikler yetmiş seksen beş, çok acele meydanıza yerinizi alınız. Gelmediğiniz takdirde hakkınız zayi olacaktır. Bu anonsları son uyarılar olarak bilin.
Naim Yıldız. yetmiş seksen beş kilogram. Naim Yıldız. Mehmet Efe Şafak. Samet Kalaycı.
Kafaya bas. Topundan tut, kafaya bas.
Berkan topundan tut, kafaya bak. Aferin. Gel. Gel.
Evet değerli gü- güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz şu anda er meydanımıza.
Gel karpuz yok, ben sana gel. Gel ben sana karpuz yok.
Dönem dönem üstüne Türkiye Güreş Federasyonu Başkanlığımızı yapan aslı nesli bu toprakların öz evladı Sayın Musa Aydın er meydanımıza şeref vermiştir. Belediye Başkanımız adına, Tertip Komitemiz adına Sayın Başkanımıza hoş geldin diyoruz. Coşkuyla alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Değerli güreş severler, kıymetli misafirler, minikler seksen beş kilogram. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Geleceğin şampiyonlarına hep beraber alkışlarla diyoruz maşallah. Allah derman versin. Mehteran.
Davulcular, davulcular. İrfan Hocam.
Minikler altmış beş kilogram. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah.
Davulcular bir dakika.
Yiğit aslanları alkışlarla diyoruz maşallah.
Davulcular bir dakika.
Allah derman versin.
Sebahattin dur. Güreş alanına gelen yol üzerinde park halinde bulunan araç sahiplerinin dikkatine lütfen araçları yol üzerinden kaldıralım. Aksi takdirde araçlarınız çekilecektir. Yol iyice kapanmış arkadaşlar.
Tut tut, kasnağı tut Yusuf, kasnağı tut.
Miniklerde kırk kilogram üçüncü tur. Davulcular bir dakika, davulcular. Minikler kırk kilogram sahaya. Minikler kırk kilogram sahaya. Davulcular. Minikler kırk kilogram. Çok acele sahaya arkadaşlar. Güreşe çıkacak pehlivanlar sahanın dışında beklesin. Kiloları arası edildiği zaman sahada hazır olsunlar. Minikler kırk kilogram. Minikler kırk kilogram. Çeyrek final için sahaya.
Haydi Yunus.
Evet, minikler kırk kilogram. Gelmeyenler hakları zayi olacak. kırk kilogramda Polat Ayvazoğlu. Hocam nerede? Kaç kere anons ettik hocam?
Kemal abi, babamı arayayım mı?
Minikler kırk kilogram. Davulcular. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Şu anda er meydanımızda İznik Orman İşletme Müdürümüz, Müdür Muavin Vekili Sayın Rıfat Karaca er meydanımıza şeref vermiştir. Belediye Başkanımız adına hoş geldin diyoruz. Yine beraberlerinde İznik Pazarcılar Dernek Başkanımız Sayın Ahmet Çakar er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Davulcular tamamınız kapıya. Vurarak vurarak güreş devam ediyor.
Devam Kazım Sülü. Süleyman devam. Aferin aslanım devam.
Davulcular.
Mine, minikler elli kilogram yarı final maçı. İsim söyle.
Davulcular. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Şu anda Alıç Yaylası Er Meydanımıza dönem dönem üstüne bakanlıklar yapan önceki dönem Çalışma ve Tarım Bakanımız, Artvin Milletvekilimiz Sayın Faruk Çelik Er Meydanımıza şeref veriyor. Belediye Başkanımız adına kendilerine hoş geldin diyor, coşkuyla alkışlıyoruz. Ve yine beraberlerinde Marmara Kafkas Gürcü Dernekler Federasyonu Başkanı Sayın Ömer Faruk Demirtaş Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde AK Parti Bursa İl Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Furkan Akın Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde Saadet Partisi Bursa Kadınlar Kolları İl Başkanı Sayın Hatice Ataş Hanımefendi Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Davulcular. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer Bursalılar. Gerçekten Türkiye'nin her iline ve Yeşil Bursa'mıza çok büyük katkılar sağlayan, önceki dönem Çalışma ve Tarım Bakanlığımız yapan, şu anda Artvin Milletvekilimiz Sayın, Sayın Vekilim Faruk Çelik'i bir de alkış istiyorum. Aramıza hoş geldin diyoruz Sayın Vekilimize. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yusuf Gökbey. Çok acele er meydanda yerinizi alınız Yusuf Gökbey.
Davullar tam kadro devam edelim, tam kadro.
Met Davullar, davullar,
Minikler elli kilogramda Yusuf Gökbey Balıkesir.
davullar, davullar. Minikler elli kilogram yarı final.
yirmi beş otuz kilogramda yarı final müsabakası yapacak pehlivanlarımız Mert Şahin, Aslan Binali, Ali, Ali Yargın, Halil Hamitoğlu çok acele sahaya.
Üveys Şentosun, Yavuz Kardeşler Orman Ürünleri Erhan Yavuz adına göre.